Diyan kavuca bak sen. El hafif şeyler taşıyor. <laughs> Emine abla, bunlar yük hafif, pahada ağır şeyler. Ben ağır bir sorumluluk taşıyorum burada. <laughs> asansör önüne koyduk oğlum. <laughs> evet, evet. Sonra topluca hepsini aşağı indiririz. Aa, yalnız asansörle yük taşımak yasak. <laughs> Niyeymiş o didaktik hanım? Asansör kutu mu, insan mı taşıdığını nereden anlayacak? Haluk'cum, bu güvenlik için alınan bir tedbir yani. Sonuçta asansör can taşıyor. <laughs> of. oyuncak bebeklerini niye alıyorsun? Aşk olsun belki. Yani bir iki tane çocukluk oyuncağı mı fazla geldi sana? Götürün götürün. Yapacağınız çocuğa saklarsınız. Onlar bir çocuk yapsın, ben o çocuğu oyuncuğa boğarım. <gülüyor> <gülüyor> Aa! Siz niye böyle gene bolitaşlarınız Taşın, hadi tembeller. Hadi. Evet oğlum, ben sizi kaytarım diye mi getirdim buraya? Allah Allah, daha bir koli bile taşımadım be. Şuna bak, yorgan taşıyor bir de. Evet abicim ya, bu var ya bizim üçüncü turumuz ha. Yürü. <laughs> Emre, o yatak ağırdır. Git sen de tut Hadi Hadi. Enişte, sen de az çakal çıkmadın ha. Üç parça koli var dedin, bir oda eşya taşıttın bize. Abartma be kayınço. Alt tarafı bir iki koli taşıyacaksın. Ne bir iki kolisteye işte ya. Bütün odayı taşıttın bize. Başkası olsa bir çuval para alırdı senden. Ama biz yarısına fit oluruz yani. Çok konuşma avuç kafa. Git çetere yardım et. <laughs> Bak kaçtı gene. <gülüyor> geldim geldim. <gülüyor> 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 Duygucuğum daha çok var mı? Bitti sayılır anne. Yataktan başka bir şey kalmadı. Ne evet. Abi cips dur, i̇tme be. İtme, itme be, yavaş, yavaş, düz gel, evet, evet, biraz sağlı, biraz sağlı, teo, dikkat et orayı süpme, açık al, açık asını. <laughs> İçme be, abi, yavaş, Dikkatli olun ya, ya. Şart, yavaş. Daha mı taşıyorum sağdan, Açık sağ al, sağ al. Sağ açık sağ al yatağı. Emre tutsana şunun ucundan. Kaytardı gene. Ne yani ben onlara yol gösteriyorum. Ben olmasam o yatağı odadan çıkartamazdı o beceriksizler. Kayco, sen yardım et, ben yol gösteririm. <laughs> sen de light damat, sen de. Sanki tır park ediyorlar. Peki efendim. Tamam ya. Bitti sayılır ha. Ne bitmesi be abicim? Ne bitmesi? Ben bittim. Bütün yükü bana taşıttınız ya. <laughs> ne bitmesi oğlum ya? Daha eşyaları aşağı indireceğiz. Sonra eniştemin evine yukarı çıkaracağız. Ne? Tüm <laughs> size. Gençliğinizden utanın. Sanki top mermisi taşıyorlar. Hadi dırıldanmayın hadi. <laughs> Hadi aşağıya, hadi aşağıya. çok bak. Kanka ben size tarif edeceğim. Bak, al yatağı. Sus. Al yatağı buraya. Ben Bunlar da son. Duygucuğum ben bunları aşağı indireyim. Sağ ol Emine abla. Hiç vedalaşmıyorum. Ha tabii canım ne vedalaşacağız ya bir yere gitmiyorsunuz ki değil mi Haluk? Yani alt üstü kendi evlerine taşınıyorlar. Tabii canım gurbete mi gidiyorlar? Alt tarafı kendi evlerine taşınıyorlar. Tabii tabii. İyi. Hadi. İyi. Hah. Dikkatli gidin tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Ben bekletmeyeyim o zaman. Tamam. Hadi. Tabii. Üşüme ceketin arabada değil mi Hı -hı. Hadi hadi. sonunda gittiler hmm. ev bir anda çok mu sessizleşti ...hemen şuradan çıkıp... ...anne bu benim yarın giymeyi düşündüğüm kıyafet... ...sence nasıl olmuş güzel mi? Diyecekmiş gibi geliyor. <laughs> ya... ...yani... ...şimdi... ...böyle tamamen... Biz seninle kendi evimize taşınırken ben ne kadar mutluydum, ne kadar heyecanlıydım. Geride bıraktım annemle babamın ne hissettiğini şimdi anlıyorum. Hayat böyle. Daha dün böyle kucağında sallarken bir bakmışım büyümüş. <laughs> Evlenmiş. Yuvadan uçup gidiyor. Aman canım yani ne var yine gelirler zaten uzağa gitmediler ki. Yani evlerine gittiler. Tabii canım yani yemekleri gene beraber yeriz yani bir yapmaya giderler yani. Hatta yatmaya da gitmesinler, burada odaları var, yatsınlar bizle beraber. Yani tutarız biz onların odalarını. İnşallah çok mutlu olur. Tabii ki olurlar. Hele bir olmasınlar. Kapalarını kırarım vallahi. <laughs> Güzel kızım. İnşallah mutlu